Herkese selam, ben R C Ozi. Sizleri fiyat performans ve premium R C araçlarla tanıştıracağım eşsiz ve heyecan dolu yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Kanalımda bugün siz değerli dostlarıma bir bölü on dört ölçeğinde yine küçük, minnak ama premium segmentte bir Desert Rally aracıyla tanıştıracağım. Evet dostlar, merakla bekliyorsunuz. Hadi o zaman R C Ozi başlasın. İşte karşınızda Arrma Mojave bir bölü on dört Desert Rally. Sevgili dostlar, bugün R C Ozi stüdyolarında Arrma Mojave bir bölü on dört bu minnak canavarı test edeceğiz. Kutu açılışı yapacağız. Daha önceden kanalımızda Arrma'nın, e, Mojave serisinin büyük olanında, altı S olanında test etmiştik. E, yirmi bin abone özel videomuzdan izleyebilirsiniz. Bugün buna bakacağız. Bakalım bu küçük canavar, bu haylaz ne kadar abisinin bu büyüklerinin genlerini almış, hep birlikte göreceğiz. Bu muhteşem aracı bizlere sağlayan ve kanalımda sizlerle buluşturmamda desteklerini esirgemeyen sponsorumuz olan T R Hobby'ye sevgilerimizi, teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. T R Hobby'yi açıklama kısmında bırakacağım linkten web sitesine, isterseniz de mağazasını ziyaret ederek ulaşabilirsiniz. T R Hobby'yi ziyaret edin, siz de hobi edinin. Buradan başlayalım açmaya. Evet, açtığımız anda aracımız bizi karşılıyor. Çok güzel bir rengi var. Bir bunun tabla şeklinde aracı konuşlandırdıkları karton çıkıyor. Bununla işimiz yok. Kumandamız bizi karşılıyor arkadaşlar. Klasik bu seriye özel muhteşem kumandası burada. Bir bataryamız çıkıyor arkadaşlar. Ve toolkit'in olduğu paket. Evet dostlar, aracımız, kumandamız, yanında çıkan paket ve piliyle baş başayız. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Hemen bir göz açacağız. Paketimizin içinden çıkan gördüğünüz gibi, e, ne var? Kitapçığı var. E, akıllı şarj aletimiz var. Smart Charging. Burada bir alyan anahtarı var. Bu demirden dökümden olan meşhur. dört tane yedek pilimiz var. Amortisör yükseltme klipslerimiz var. U S B. Burada U S B dönüştürücü ve U S B'si var arkadaşlar. Ve kitapçığı. Bunun içine detaylı bakarız. Burada bir pilimiz var. Gördüğünüz gibi iki S bin dört yüzlük bir pil. Bu yanda çıkıyor. iki S lipo. Ve meşhur kumandamız var. Arrma'nın bu serilerinde, minnak serilerinde olabildiğince hep bunu koyuyor. Yani büyükten küçüğe fark etmiyor. Bu tuş takımı biraz farklılaşsa da yine aynı dizayn devam ediyor. Çok mutlu ve memnun edici bir kumanda. Ve sonunda aracımızla baş başa kaldık. Arkadaşlar bu araç Mojave'nin altı S, o efsane Mojave, güçlü Mojave'nin küçültülmüş bu modeli arkadaşlar. bir bölü on dört aynı segmentten geliyor. bir bölü on dört olduğunu düşünüyorum. Direkt yazmıyorlar ama mini scale diyorlar. Aracımızı şöyle hemen yakından bir bakalım. İlk bakıştaki görünümü siz de kararınızı verin. Siz de bir fikir sahibi olun. Şöyle baktığımız zaman abisinin birebir kopyası olduğunu görüyoruz zaten. Bakın içindeki maket adamlar, lastiklerin Duruşu, lastiklerin tipi dahil ee, çok benziyor. Bakın kepine, kepi olabildiğince direkt Desert Rally'den fırlamış, e, Dakar yarışlarından fırlamış gibi. Aynısı gayet güzel, yeni başlayanlara veya e, biraz ufak araba sevenlere çok çok ideal olduğunu söyleyebilirim. Aşağıdan baktığımız zaman da Arrma'nın e, güçlendirilmiş kasası, şasisi bizi karşılıyor. Bakın burada yine güçlendirilmiş arka çarpışma şeyini görebilirsiniz. Bakın tamponunu, içleri boşluklu, darbeyi sönümlesin diye. Ön tarafta da keza yine aynı şekilde var. Güzel double wishbone amortisörlerimiz de görünüyor. Ve tabii ki de aracın dışı. Burada klipslerimiz var. Sürprizli bir klip, klipsiz yöntem daha doğrusu. Ee, tak sök var arkadaşlar. Mavi, beyaz ve yeşil karışık çok tatlı bir renk arkadaşlar. Güzel seçmişler. Güzel bir renk kep çalışması olmuş. Arrma zaten kep ve e, bu tarz tasarım konusunda hakikaten insanların gözünü dolduruyor.
Okay, let's go.
Aracı biraz inceledikten sonra şimdi artık içine geçebiliriz. Buradan basıyorsunuz. İki tane yanında tuş yapmışlar. Basıyorsunuz ve kep kendini bırakıyor. Bu yeni sisteme geçmişler. Gerçekten güzel, hoş olmuş. E, Type on'da da bu şekildeydi. E, kepi ama birazcık ağır diyebilirim normal keplere göre. Çünkü içinde de bir hard body var. O body'nin içerisine de bu mekanizmaları yerleştirmişler. Bakın bu şekilde çalışan bir switch var. Yaylı mekanizma. Çok güzel olmuş bu arada kepi. Rengine falan bayıldım. Şöyle bir şeyler karşılıyor bizi. Göz atmanızı istiyorum. Bakın ee, bu Granite serisi, Type on serisi ve bu Mojave'de aynı sistemi kullanıyorlar arkadaşlar. Zaten Type on'la direkt birebir aynı. Görüyorsunuz motorun arkasına yerleştirilmiş e, yeni sistem bir fan sistemi var arkadaşlar. E, normalde üstte görmeye alışık olduğumuz fanı ortaya önüne koymuşlar ve buradan motora direkt hava üfleyerek e, soğutuyor. Ortada gördüğünüz gibi kompozitten e, kapalı bir şaft e, kapağımız var arkadaşlar. Ön supur ve pinyondan e, arkaya kadar uzanan, bu ön kulelerin olduğu kısma kadar uzanan bir e, kapağımız var kompozitten. Altı sertleştirilmiş özel kompozitten bir şasi olduğunu söylüyorlar. Dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Önde ve arkada double wishbone amortisör sistemimiz var arkadaşlar. Kulelerimiz, e, amortisörlerimiz tamamen kompozitten ve amortisörlerimiz de içleri yağ dolu. Tabii ki de söylemeye gerek bile yok. Güçlendirilmiş V iki model diferansiyel ve aktarım drivetrain, yani yürür aksamı komple V iki modlanmış vaziyette diyor. Özellikle diferansiyel kısmına e, modlanmış ve yeni, yeni nesil diyor arkadaşlar. Bu demek ki bir öncekindeki kullandıkları serilerde diferansiyelde bir sıyırma veya yeme söz konusuydu veya başka bir şeydi, bilemiyorum. Ee, onun için V ikisini çıkartmışlar. Öyle söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi size birkaç teknik bilgi vereceğim. Yine Type on serisinde olduğu gibi arkadaşlar ve diğerlerinde olduğu gibi iki S lipo ile çıkıyor dedik. bin dört yüz mahlık bir e, bataryamız var arkadaşlar, yanında çıkıyor. Kumandamızı biliyorsunuz. Spektrum kumandamız var.
Kolay klipsiz bir gövdesi var. Evet, bu da aynı şekilde yine aynı e, sisteme dayalı. Metal dayanıklı Euro Aksam V iki demişler. Çok güzel. S L T iki waterproof yirmi beş amperlik bir E S C'miz var. Şöyle görüyorsunuz. iki in bir yani E S C ve alıcı birleşik arkadaşlar. Sonrasında ne var? E, üç yüz seksen T, e, üç yüz seksen T'lik bir motorumuz var. yirmi sekiz T L turn oranında yirmi sekizmiş arkadaşlar. Fırçalı bir motorumuz var. S X yüz on bir waterproof servomuz var arkadaşlar. Çok güzel. Bunda, e, servoda gerçekten iyiler. Smart S on Smart şarj aletimiz var. Gördüğünüz Type-C girişli. Bunlar klasik çıkıyor arkadaşlar. Bu seri hepsini aynı şekilde, e, dizmişler, vermişler. Bundan da memnun kalmışlar ki en azından biz memnun kaldık. Bilmiyorum. E, Granit serisi gerçekten çok sağlam bir araç arkadaşlar. E, bir fırsat olursa bunun zıplama ve hoplama videolarını da atacağım size. Özellikle kaykayda muhteşem, e, kaykay pistinde muhteşem, e, görüntüler çıkarıyor diyebilirim. Altı yine kompozit, Arrma'nın meşhur yazı ve damgalarıyla süslenmiş bir kasası var. Şimdi buna fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar bir pil takalım. Bir bakalım bu canavar nasıl gidiyor, neler sunuyor bize görelim. Şimdi bataryamızı taktık, bağladık. dört tane de kalem pilimizi kumandamıza taktık. Açıyoruz. Evet, ışığımız geldi. Şimdi buradan da düğmeye basıp aracımız da geldi. Şimdi kepimizi de takıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl oturuyor. Evet, tek seferde oturdu valla. Gayet güzel. Şimdi biraz test edelim bu canavarı. Bakalım nasıl gidiyor, neler yapabiliyor. Test edelim. Bakalım nasıl tepkiler veriyor. Sağ sol ayarımız burada. Şurada tam dönüş. yüzde elli de. Bunu biraz artıralım. Mesela yüzde yüz yapalım. Şu anda yüzde yüz de. Gerçekten boyutuna göre çok muazzam güç üretiyor arkadaşlar. Çok, e, inanılmaz bir dönüş şeyine sahip. E, tabii oradaki fan da muhtemelen bu yüksek dönüşü sübvanse etmek için, olabildiğince motoru soğutmak için yapmışlar. Bu araç gerçekten çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş. Fiyat performans olarak da arkadaşlar yani bu özelliklerde, çünkü çelik şaft, çelik, e, sistem full rulmanlı ki Arrma rulman ve yataklama konusunda çalışan sistemlerde olabildiğince mühendisliğini konuşturup Hiçbir şeyden, hiçbir masraftan kaçınmıyor arkadaşlar. Bunu altını çizmek isterim. Ee, kıyas olarak da madem şöyle söyleyelim. Maverick olur, işte Lucy olur veya işte en başta da e, Traxxas olur. Bunlardaki gibi bir plastiği plastiğin içine geçirerek toleransını yüksek tutarak işte e, düşük tutarak ya da bunu orada çalışması değil de orada gerekiyorsa rulman ve yataklama kullanabiliyor. Burç kullanıyor veya bushing, bushing falan kullanabiliyor. Arrma o konuda mühendisliğini konuşturuyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi ufak bir gezintiye çıkalım. Bakalım burada neler yapacak. Kıymetli dostlar, bugün bizimleydi Arrma Mojave bir bölü on dört. Bu Desert Rally aracı büyümüş de küçülmüş, yani abisi olan altı S Mojave'ye göre küçülmüş olan bu muhteşem mühendislik harikasını inceledik. Gerek kepisi, gerek içindeki donanımıyla, gerekse altyapısıyla, her şeyiyle göz doldurucu, hiç abisini aratmayan bu muhteşem aracı siz değerli konuklarıma anlatmaya, tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu muhteşem aracı bizlere sağlayan, kanalımda sizlerle buluşturmamın desteklerini esirgemeyen sponsorumuz olan T R Hobi'ye de sevgilerimizi ve teşekkürlerimizi iletiyoruz arkadaşlar. T R Hobi'yi açıklamalar kısmında bırakacağım linkten T R Hobi'ye açıklamalar kısmında bırakacağım linkten web sitesine, isterseniz mağazasını ziyaret ederek de ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, eşinize dostunuza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.